Akşam saatlerinde yaşanan hareketlilik üzerine onlar da e, jandarma ile beraber ihbarın geldiği yere gittiler. Maalesef kızımızın cenazesini orada buldular. Önce o görüntüleri izleyelim. E, muhabirimiz Burak Çeliksoy da kameramanımız Turgay Ağa'la beraber Lüleburgaz Büyük Karıştıran Jandarma Karakolu Komutanlığı önündeler. E, az sonra zanlının oradan çıkarılması bekleniyor. Kendilerine bağlanacağız. Bakın isterseniz önce dün geceki hareketli dakikalara dönelim.
Kaş'ta hareketli dakikalar yaşanıyor. Kaş İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler burada bir bölgeye geldiler ve kadavra köpekleriyle arama yapacaklar. Kaş İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde saat yirmide yaşanan hareketlilikle birlikte polis ekipleri buraya Büyük Çakırlı mevkiine doğru geldiler. Fulya Özdemir'le beraber kaybolan Atilla Bey'in yaşadığı lojmanın yaklaşık yüz metre ilerisine kadar ulaştık ve burada yapılan aramalar sonucunda kokuyla birlikte iz takip köpeğinin de tepki vermesiyle Fulya Özdemir'in cansız bedenine ulaşıldı. Bölgeye jandarma olay yeri inceleme ekipleri ulaştı. Çalışmalarına başlayacaklar. Fulya Özdemir'in cansız bedeninin bulunduğu yer beraber kayıp olan Atilla isimli şahsın oturduğu lojmanın hemen yüz metre ilerisinde bir battaniyeye sarılmış şekilde ve açıkta bulundu.